Şu anda Malta'dayız ve Malta'nın başkenti Valletta'da bulunan büyük bir tarikat Saint Jean Şövalyeleri, diğer bilinen adıyla Malta Şövalyelerinin Büyük Üstadının sarayının içindeyiz. Burası iki bin on beş yılına kadar aslında Malta Cumhuriyeti'nin meclis binası olarak kullanılmıştı. Şimdi Büyük Üstad'ın on altıncı yüzyılda yaptırmış olduğu bu sarayın kabul salonunda aslında onlar için bir gurur kaynağı olan bin beş yüz altmış beş yılındaki Osmanlı'nın Barbaros Hayrettin Paşa komutasında ve Turgut Reis'in yardımcılığında Kanuni Sultan Süleyman döneminde yapmış oldukları kuşatmanın tüm hikayesini tek tek anlatıyor. Burada Mayıs ayından itibaren başlayan, şurada gördüğünüz ve yine Mayıs ayının ortalarının sonlarına doğru karaya çıkartma yapan, kaleyi kuşatan Osmanlı ordularına karşı vermiş oldukları savaşın neticesinde Eylül ayına doğru Osmanlı'nın geri çekilmesiyle sonuçlanan büyük kuşatmanın tüm hikayesi anlatılıyor. Burası final sahnesi ve Osmanlı donanmasının bu şekilde mağlup edilmesi karşısında Malta şövalyeleri Avrupa'da çok büyük bir prestij ve güç kazanıyorlar. Sonuç olarak da Malta'da kendilerine böyle bir görkemli saray da yaptırıyorlar. Bu işte o sarayın Büyük Üstad'ın kabul odası. Dediğimiz gibi iki bin on beş yılına kadar da Malta Cumhuriyeti'nin meclis binası olarak kullanıldı. Günümüzde müze olarak hizmet veriyor. Sarayın tüm koridorlarında, tüm duvarlarında denizlerde göstermiş oldukları başarıları, zaferleri betimleyen tablolar yağlı boya şeklinde hep böyle resmedilmiş ve tabii genelde de <laughs> savaştıkları hep Osmanlı donanması. Bilmiyorum burada yakından çekebilir miyim? Şöyle göstermeye çalışayım sizlere. Evet, burada gözüküyor.
Bununla ilgili şimdi başka bir odaya geçip oradan göstereceğim size bir başka yakın çekim. Bu arada bahsi geçen kuşatma esnasında Büyük Üstad Martin de Redin. Bu. Bu arkadaş o zamanki Büyük Üstad. Evet. Malta şövalyelerinin en başındaki kişiye verilen isim Büyük Üstad. Yine mesela bakın burada da görebiliyorsunuz. Veya burada da genelde anlatılan tüm kahramanlık hikayelerinin içinde mutlaka Türklere karşı vermiş oldukları savaşlar betimleniyor. Yine bir başka görkemli koridordan bakıyoruz. Tavanlar bile aynı şekilde süslemelerle, bezemelerle, deniz zaferleriyle.
Fiftaħ storiċi fis-snin disgħin. L-ewwel parti se tkun fuq l-elf ħamsa u ħamsa u sittin daqs il-bnedmin u t-toroq tal-Malta, fl-Ingilterra, u l-Londra twaqqaf l-ewwel festa nazzjonali f'Malta dik ta' tmienja ta' Settembru. L-ewwel festa baqgħet għaddejja tul snin ta' ħsieb tal-Lum. Fi żmien Franċiżi għal sentejn imma meta ċedew il-Franċiżi fl-elf u tmien mija din il-festa reġgħet bdiet issir. U marru.